Dede Korkut kimliği etrafında bize halk hikayelerimizi, aşıklık geleneğimizi veciz sözlerle anlatan Bekir Şişman hocamıza teşekkür ediyoruz. Giriş faslında kulaklarımızın pasını alan ozanlarımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi Bekir Hocam e, var olsun. E, Dede Korkut dedi de biz Dede Korkut türküsü çalalım mı? Değil mi hocam? Hemen peşinden. Dede Korkut'un türküsünü çalalım.
Yüce dağdan bir yel esti hey, bulutları sildi gitti hey. Dedem Korkut kımız içti hey hey hey, kopuzunu çaldı gitti hey. Dedem Korkut kımız içti hey hey hey, kopuzunu çaldı gitti hey. Soy soyladı, boy boyladı hey. Dağlar yerinden oynadı hey. Koştum tarihin ardından hey hey hey, aklım burada kaldı gitti hey. Hem beydi hem beyrekti hey, sevgiye çatal yürekti hey. Size söylemem gerekti hey hey hey, söz yerini buldu gitti hey.
Ağzına sağlık. Sesimde biraz, sesimizde biraz arıza var herhalde. Neden oldu? İklim değişikliğinden mi oldu? Neden oldu? İç Anadolu, Karadeniz'den İç Anadolu'ya girdik.
Açıldı, açıldı. Ne diyorsun yani?
Ee, şimdi bu Dedem Korkut'tan bahsetti. Ben de Bismillah diyelim. Gideceğin yolu kendi kendince seç dediler, seçtim Bismillah ile. Cismim kuşa döndü, cismim kuşa döndü. Dun denince uç dediler, uçtum hey hey Bismillah ile. Uç dediler, uçtum hu hu Bismillah ile. Uçtukça önümde gökler yarıldı, kondum bir zirveye, sofra kuruldu. Elime bir meçhul, elime bir meçhul bade verildi. İç dediler, içtim yar yar Bismillah ile. İçtikçe kavradım aşkın özünü, gördüm nur içinde dostun yüzünü. Rüya gördün Yavuz, rüya gördün Yavuz, miskin gözünü. Aç dediler, açtım yar yar Bismillah ile. Aç dediler, açtım hı hı Bismillah ile.
Evet.
Bu e, aslında bir aşıklık geleneğinde rüya motifinden doğan bir eserdir. E, Alevi Bektaşi geleneğinde de bu usule nefes denir. E, cemevlerinde bu aynı bu şekilde çalınır, söylenir ama ben tabii Bektaşi değilim. Onu da söyleyeyim.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
E, e, sevgili Ertuğrul Başkanım, değerli e, Yılmaz Başkanım, benim düşünceme, inancıma, fikrime göre Türk kültürü dört T üzerine kurulu. Masanın dört ayağı gibi. Bir, türküler. İki, Türkçemiz, Türkçe. Üç, töremiz. Ve dört, Tanrı inancımız. Şimdi Türkçe yok olursa inanın Türk diye bir şey kalmaz. Sembolik olur olsa bile. Türkçemi özledim. Asya bozkırından dört nala gelip ruhuma can veren yeli özledim. Özgürlük denince dağları delip türküler söyleyen dili özledim. Kim sırt çevirirse bil ki dününe, sonu uçurumdur, baksın yönüne. Türkiye has ne varsa katıp önüne, coşup getirecek seli özledim. Şafak vakti doğup akşam ölmeyen, millet kan ağlarken kendi gülmeyen, kölelik, esirlik nedir bilmeyen, bükülmez bileği, beli özledim. Hey koca Yunus'um dedem Korkut hey, selam sana Karamanlı Mehmet Bey, İstemem, istemem başka hiçbir şey. Türkçe konuşulan ili özledim. İyi seç obalı, iyi seç. Kim dost, kim hasım. Dilim paramparça, diner mi yasım? Sen ey güzel Türkçem, kutsal mirasım. Seni avuçlayan eli özledim. Eyvallah.
Sayın Obalı'ya e, güzel şiiri için teşekkür ediyorum. Ben de bir şiir hasbelkader yazmışım eskilerden, yirmi yıl önce yazdığım bir şiir. Anadolu insanında senlik benlik yoktur, bizlik vardır. Biz diyoruz, bizdedir. Bize bakan bizde kendini görür. Akıllı, akılsız, deli bizdedir. Her damla su bizde bendini görür. Denizi, deryası, gölü bizdedir. Coşar, ilden ile konar göçeriz. Yar katına doğru kanat açarız. Gel dense dağları deler geçeriz. Ferhat'ın kazması beli bizdedir. Nur insin kabrine şanla ölenin, türküsü türkümüz gönül telinin, bir dost, bir post yeter diyen velinin, abası, tesbihi, çulu bizdedir.
Gönlü hiç geçmemiş güzelden gülden. İlham aldık pirin gittiği yoldan. Abdalız, sefiliz, usta Pir Sultan. Sazının püskülü teli bizdedir. Yare kavuşmaya aklımız emin, şifası kesindir onda merhemin. Aslım, aslım diye yanan Kerem'in ateşi, alevi, külü bizdedir. Dünyada kavga var, zulüm üst üste. El açıp sığındık ol yüce dosta, dergahlar Tur Dağı, kulaklar seste. Musa'nın yüreği, dili bizdedir. Sırlar çözülüyor. Çağ bilgi çağı. Yunus'tan öğrendik nice gerçeği. Hem gönüller görür hem göz merceği, bülbülün feryadı gülü bizdedir. Yavuzum, nesliyiz asil bir soyun. Kırılır, eğilmez bizdeki boyun. Tahtıyız onların verdiği soyun. Muhammed Mustafa Ali bizdedir.
Hocam bir kucaklama örneği yapacağız ama şimdi bu türküyü herkesin bildiğini düşünüyorum. Bilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Hatta ben içeri girerken arkadaşlarla geliyorduk. Dedim nerede o arkadaşımız orada? Her, lütfen dedim bu türküyü herkes söylesin. Herkesin bildiği, zaten başkan da çok iyi bilir. Başkanlarımız da iyi bilirler. Yazıyor sen de bilirsin bu türküyü. Hep beraber söyleyeceğiz. Şimdi Köroğlu kucaklaması, kanlı gömlek hadi.
Hey hey! Yiğitler silkinip ata binende, hey hey ata binende, derelerden bozkurtlara ün olur. Yiğit olan döne döne dövüşür, hey hey döne dövüşür. Kötüler kavgadan kaçar dön olur, kaçar hey hey. Bir yiğit cidasını almış eline, serini koymuş da yiğit yoluna. Kalkan paralana, zırhlar derine, kanlı gömlek koç yiğide don olur.
Köroğlu çağırır, figan ağıtlar, hey hey figan ağıtlar. İman ehli birbirini öğütler. Boydan boya demir donlu yiğitler, hey hey hele yiğitler. Atar cidasını kahraman olur, kahraman olur. Boydan boya demir donlu yiğitler, hey hey hele yiğitler. Atar cidasını kahraman olur, kahraman olur. Yine kaçak güreşenler vardı, söyleyemeyenler oldu, ağzını açmayanlar gördüm.
Eyvallah.
Bir dahaki programda herkes üflesin söylesin. Başkanım siz de gördünüz değil mi? Söyleyemeyenler oldu yani. Arkadaşlar türkü söylemeden Türk olamaz.
Şimdi
Bak yemin ederim bak. Yani türkü söylemeden ne söyleyeceğiz?
Türkü seven türkü sever, türküz türkü çığırırız.
Ha, değil mi? Türkü ne demek aşk versen? Türkü türkü çığıracağız, evet.
türkü seven türkü söyler. Evet, bu söz böyle. Şimdi biraz sonra zamanımız var herhalde hocam, değil mi? Var mı? Ha.
Zaman çok.
O zaman dövüşe biraz daha var. Aşıklık geleneğinde en son dişe diş, kavga göze göz.
Kana kan olmasın.
Ee, şimdi ama kansız olur. Bizim savaşımız kansız olur. Heh. Şimdi ben e, bir tasavvufla ilgili bir e, eserim daha var. Onu okuyacağım. Bekir Hocam illa onu oku dedi bana. Bakalım okuyalım bakalım. Eyvah bana.
Ben kendimi üzerime alıyorum da şiiri onun için söylüyorum.
Hakka karşı her sözümde duramazsam eyvah bana. Dostluğunu can özümde kuramazsam eyvah bana. Eyvah bana, eyvah bana, kuramazsam eyvah bana. Dostluğunu can özümde kuramazsam eyvah bana.
Yaşanmıyor aşkın hası, dünya oldu şer dünyası. Bir canda bir dert yarası, saramazsam eyvah bana. Eyvah bana, eyvah bana, saramazsam eyvah bana. Bir canda bir dert yarası, saramazsam eyvah bana. İblis derler üstadını, veremezsin muradını. Huysuz nefsin inadını, kıramazsam eyvah bana. Eyvah bana, eyvah bana, kıramazsam eyvah bana. Huysuz nefsin inadını, kıramazsam eyvah bana. Yarışırken zaman ile, Yavuz oldum güman ile. Son nefesi iman ile, veremezsem eyvah bana. Eyvah bana, eyvah bana, veremezsem eyvah bana. Son nefesi iman ile, veremezsek eyvah bize.
Efendim, e, Ertuğrul Başkan da aslında bu şiiri okumamı istedi. Bir iki dakika sürecek. Okuyayım mı o şiirimi? Evet. Ee, başkanım bu süre tabii kısıtlı olunca elimiz kolumuz bağlı gibi. Biz de şöyle dört beş saatlik bir program yapalım da inşallah gelecek zamanda. Vallahi gençler türkü söylesin. Gençler de türkü söylesin, şiir okusunlar. Yani interaktif yapalım. Gençler de katılsınlar isterim. Biz bize zaten yapalım şu çadırda. Evet, daha güçlü ses çıkar gençler de katılırsa. Türk'ün türküsü. Bir kopuzun avazı yayılırken cihana, aşkın tohumu düşer iki kapılı hana. Altay'ın zirvesinden yirmi dört güneş doğar, Bozkır'da obalara bir ulu sevda yağar. Dünya bu. Neler olur nice bir zaman geçer. Serenganın üstünden bulutlar yaman geçer. Yetmiş körük çekilir, demirden dağlar erir. Bozkurt kılavuz olur, Ergenekon yol verir. Dedem Korkut söz söyler, semaya direk olur. Kutlu Türk töresine bir çatal yürek olur. Talas'ta iman ile maya tutunca kalpler, tevhidin kıblesine yönünü döner alpler. Tek bir arşa yükselir Malazgirt Ovası'nda. Alperenler saf tutar hilalin davasında. Tuğrul, Tuğrul Bey omuz verir şerefli mazimize, Oğuzhan'dan el değer Ertuğrul Gazi'mize. Osman Gazi, Yıldırım ne kadar ulu varsa ihtiramla, sevgiyle bağrına basar Bursa. Onunla başlar her şey, besmele düşer dile, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hakikat dergahında aşkın nefesi vardır. Hoşgörü vadisinde Yunus'un sesi vardır. Aktolgalı yiğitler sevgiyi hasat eder, hasat eder. Yesevi Hacı Bektaş kelamı pusat eder. Ehl-i Beyt ocağında muhabbet demindeyiz. Semah dönen turnayız, kırkların cemindeyiz. Nefreti dondurmuşuz, aşkı körüklemişiz. Zamanın terkisine istikbal yüklemişiz. Üstümüzde mavi gök, altta yağız yeryüzü, çağlara tamga vurup bahar etmişiz güzü. on altı şanlı yıldız, on altı kutlu devlet, Türklüğün nişanıdır iman, ahlak, adalet. Ezan sesleriyle yeşeren bu topraklar, nice battal gaziler, nenatunlar saklar. Türk olmak şerefimiz, Fatih'le çağ açmışız. Mostar'da namaz kılmış, Tuna'dan su içmişiz. Köklerinden beslenen sarışın kurtlu gazi. Üstümüze uymayan gömleği yırttı gazi. Türk adını yüceltip yazdırdı dağa taşa. Ne mutlu Türk'üm diyen Mustafa Kemal Paşa. Bir gün Urumçi'deyim, bir gün Urumçi'deyim, hüzün oklar içimi, Kerkük'te sızlayan bir hoyrat yoklar içimi. Bir gün Aşkabat'tayım, elim aşka dokunur. Tebriz'de Şehriyar'dan Heydar Baba okunur. Bir gün Bakü'ye düşer, bir gün Taşkent'te yolum. Kardeşime hasretle açılır ki kolum. Bir gün Nur Sultan'dayım, Bişkek'te kalır aklım. Muradım kızıl elma, yok benim gizlim saklım. Uygur, Tatar, Başkurtum, Yakut'um, Kaşkayım ben. Gagavuzum, Türkmenim, herkesten başkayım ben. Türküyüm, mahnıyım ben, ezgilerde ben varım. Sevdalı kilimlerde, çözgülerde ben varım. Halk aydımı nahşayım, halk koşuyum yırım. Gönüller aynasında asla dökülmez sırrım. Küştepti, halay, horon, üç tavan, igidler bar, kökbörü, çayda çıra, zeybek oyunumuz var.
Abdurrahim Heyit'le Kaşgar'dan öz kardeşiz. Türk'üm diyen herkesle kardeşiz biz, kardeşiz. Tanrılarının sesi duyulunca Ağrı'da, Yafes'in torunları birleşir bu çağrıda. Ey adının gölgesi güneşe vuran millet. Ey dünyaya adalet postunu seren millet. Selam Türk dünyasına, selam olsun tuğlara, selam kutlu birliğe, selam kutlu çağla. Eyvallah.
Bravo. Türk dünyası, Türk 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 yolunu özetlemişim kardeşim. Daha bir şey yapmamızın gerek.
Teşekkürler Obalı.
on altı, on altı beyt, e, otuz iki beyt ama e, bir Bursa'da şiir
Ya söz, al, söz almak istiyorum hocam. Şimdi şöyle bir şey. Vatan aşkını anlattık. Yeterince anlattı Aşık Obalı. Millet aşkını anlattık. Dünyevi, şey, uhrevi aşkları anlattık. Ya bir de dünyevi aşktan bahsedelim daha ne olur ya. Gençleri görünce dayanamadım. Gençliğimde yazdığım bir sevda şiirini şey, okuyacağım, dört kıta fazla değil. Sana çoktan vurgunum da diyemem. Kaşlarını çatışından korkum var. İçimdeki gizli aşka kıyamam. Başlamadan bitişinden korkum var. Sezmedin mi sensin bende özlenen, senin sevdan yüreğimde gizlenen, çıplak gözle küt kütleri izlenen, yüreğimin atışından korkum var. Sen soldurdun al rengini gülümün, ölçüsü yok çektirdiğin zulümün, can tatmadan acısını ölümün hasretini tadışından korkum var. Yavuz köle, gel sen otur tahtına. Zincir vurdu sende kalan ahtına. Güneş gibi doğsan bile bahtına, gün bitince batışından korkum var.
Yani hocam Aşık Obalı. Korsan bildiri gibi oldu ama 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 yerini buldu, yerini buldu.
Korsan yani. <laughs> Ya Sayın Başkanım gerçekten e, tabii gençler var. Biz gençlere hitap edelim. Tabii bu da mutlaka güzel işler. Dede Korkut temalı olduğu için tabii biz bu çerçevede bu Türk kültürü temelinde e, hareket ediyoruz. Ama şöyle gençlerle baş başa Kenan da gelsin bizim buraya. Şu salonda bize de beş altı saat sürelim sabaha kadar. Burada şiirler okuyalım gerçekten. Ama gençler de okusun lütfen. Evet, evet.
Evet.
İnşallah.